İstanbul Valisi Ali Yerlikaya şu anda konuşuyor. İstanbul'da kar fırtınasına hazırlanıyor, dinleyelim.
Kurumlarında zorunlu hizmetlerin yürütülmesi için asgari seviyede personel bulundurması şartıyla güvenlik, sağlık, ulaşım hizmetleri dışında memur, işçi ve diğer personelin on bir Mart Cuma günü de, yani yarın idari izinli sayılmalarına karar verdik. Ayrıca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bugün de olduğu gibi kamu kurum ve kuruluşlarındaki hamile, malul ve engelli çalışanlarımız on bir Mart Cuma günü idari izinli sayılacaklardır. İkinci olarak belirtmek isterim ki bugün saat on dokuz itibariyle motosiklet ve skuterların bir sonraki duyurumuza kadar trafiğe çıkışına müsaade edilmeyecek. Motokuryelik yapılmayacaktır. Kıymetli hemşehrilerim, zorunlu olmadıkça lütfen trafiğe çıkmayalım. Ulaşımda toplu taşıma araçlarını tercih edelim. Ve bir önemli uyarı daha. Araç, araçlarınızda mutlaka kış lastiği olsun. yüz on iki acil çağrı merkezimiz de yedi yirmi dört sizlerin hizmetinizde. Son olarak kar ve olumsuz hava koşulları nedeniyle gece gündüz demeden görev yapan bütün çalışanlarımıza bu mücadeledeki katkıları için siz kıymetli basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Allah ülkemizi ve İstanbul'umuzu tüm afetlerden korusun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.